Konumuz şu: maaş bağlamada torpil var mı? Şimdi değerli izleyenler, şunu Çetin Bey'e soracağım, yani biraz da bu konunun üzerine konuşacağız ama şunu belirtelim. Biz sonuç olarak elimizde bir delil, belge vesaire bir şey olmadan bunun üzerinde e, kesin böyledir veya değildir diye konuşamayız. Yani yasal olarak da konuşamayız. Ama varsayım üzerinden konuşabiliriz. Yani diyelim ki böyle bir şey yapılıyor. Bu vatandaşı ne kadar mağdur eder? E, sırada bir kayırma oluyorsa bu vatandaşa ne kadar sıkıntı yaratır? O yüzden hani genel toplamda maaş bağlamada torpil var mı meselesini, başlığını konuşacağız. Ben size soracağım e, bu konuyla alakalı e, anket de açarız. Hatta bu anketimizi e, şu en sonki yaptığımız anketimizi sonlandıralım. E, sizce E Y T'de geride kalanları kim verecek? Geride kalanların haklarını kim verecek diye sormuştuk. O anketimizin yanına e, şeyi de ekleriz. İşte bu maaş bağlamada torpil var mı meselesini de ekleriz. E, ama ben bu konuyu bir sormuş olayım. Biraz yorum da yapmış olalım. Çünkü bana çok fazla soru geliyor yani bununla ilgili. Ya işte adam kayrılıyor, burada bu kişinin maaşı önce bağlanmış, aynı kurumdayız, aynı iş yerindeyiz falandı filandı konusu üzerinden. E, bu geride kalanların haklarını kim verecek meselesini de e, muhalefet demiş mesela çoğu kişi, yüzde yetmiş ikisi muhalefet demiş, yüzde yirmi yedisi de iktidar hakları verir demiş, beş yüz altmış kişi oy kullanmış. Torpil meselesini sorayım. Siz nasıl değerlendirirsiniz? Yani var mı yok mu üzerinden değil de bu nasıl etkiler bu süreci?
<clears throat> Şimdi sistem şöyle çalışıyor. Önce bir sistemi kısa bir hatırlayalım. Şimdi maaş bağlama E-Devlet'ten biz başvurduk, sisteme düştü. Yani o algoritmanın içerisine girdi. Şimdi torpil olması için Murat Bey, şimdi e, tahsil servisinde birisinin e, o T C numaralı başvuruyu bulması gerekir. Bakın bu mümkünse torpil de vardır diyeceğim. E, mesela e, T C numaranızı verdiniz. E, başvurunuz bulundu. Ondan sonra e, ait olduğu kurum nereden başvuruysa oradaki tahsil bölümünde çalışan bütün arkadaşların oraya odaklanması lazım. Birisinin, bir kişinin, bir kişinin işi değil bu. Birisi dosyasını gidecek arşivden çekip alacak. Birisi şeye bakacak, primlerini tek tek toplayacak. Birisi eksik evraklarını tamamlayacak. Yani oradaki kişilerin hepsinin o e, T C numaralı kişiye yoğunlaşması lazım. Bu mümkünse torpil de mümkün Murat Bey. Yani şimdi ben S G K'da çalışıyorum. Murat Bey dedim, ben sizin maaşınızı erken bağlayayım. Siz verdiğiniz T C'nizi, ben baktım sistemden, başvurunuz gerçekten var. Ee, ben tek başıma onu bağlamam mümkün değil.
Bütün e, arkadaşları organize etmem lazım bunun gerçekleşmesi için.
Hmm.
Ha bu mümkünse torpil de mümkündür Murat Bey.
Orga- yani şunu mu söylüyorsunuz? E, hepsini organize edebiliyorsa o zaman bunu da hemen bağlayabilir midir?
Evet. Evet. Evet.
Yani şu, şöyle değil, şöyle midir sistem? Onu tekrar üzerinden geçmek lazım. Çünkü bu konuda da kafa karışıklığı var. Diyelim ki bir vatandaş gitti. E, tanıdığı olan bir işte memurun yanına gitti ve dedi ki işte benim maaşım bağlanmıyor. Yardımcı olur musun falan diye. Sonra tahsis bölümündeki veya tanıdığı birisini aradı. Aradıktan sonra dedi ki işte e, bu kişinin maaşını bağlayalım. O da tamam bağlıyorum deyip hemen eğer bir problem yoksa, çünkü şöyle bir ifade vardı hatırlarsınız. Bazı kişilerin maaşları bir iki dakikada bağlanıyor. Eğer sorun varsa bazı kişiler bir iki gün, bir iki gün sürebiliyor. Ee, yani bir iki dakikada bağlanabiliyorsa bir telefonla da bu yapılabiliyor anladığımız kadarıyla. Eğer bir problemi yoksa.
Evet dediğim gibi ama birkaç kişinin elden, elinden geçiyor dosyalar. Yani bir, bir kişinin e, eline geçip sayfaları çevirip bu tamam, bu tamam, bu tamam, bu tamam deyip e, tuşa basmıyor.
Hmm.
Birkaç kişinin e, yaptığı bir işlem olduğu için herkesin o dosyaya e, el atması gerekiyor. Onu söylüyorum.
Tamam, anladım. O zaman şu noktada oluyor anladığımız kadarıyla. Bir süre sonra e, belli aşamalardan geçtikten sonra bir aşama varsa mesela o son aşama tamamlanıp bu noktada e, şey yapılabiliyor. Peki ne kadar bu e, şeyi etkiler? Yani bekleyenlerle alakalı çünkü çok tepki de görüyorum.
Hı hı.
Görüyorum derken ben görmüyorum tepki, yani tepki gösterildiğini <laughs> görüyorum. E, vatandaşın ne kadar beklemesine sebep olur? Çünkü ön, arkadan birisi geliyor, onun maaşı bağlanıyor, orada beklemeye devam ediyor vesaire. E, bu arada mesela bir izleyici demiş ki her şey dijitalde ne dosyası demiş. Öyle değil yani. Her şey dijitalde, siz başvurunuzu dijitalden yapıyorsunuz ama sizin fiziki olarak dosyanız var yani o dosya açılmadan, e, değil mi? Böyle biliyorum. Hem dosyada hem dijitale aktarılıyor.
Tabii tabii.
İki taraflı götürülüyor şu anda devlette sistem.
Dijitalde, <clears throat> dijitalde olsa bile her şey e, maaş bağlama esas e, yolu şeyden geçiyor. Fiziki dosyadan geçiyor. Yani o fiziki dosya, e, şöyle söyleyeyim ben size, o fiziki dosya hem memurun e, kariyerini etkiliyor, hem de e, emekli olan vatandaşın bütün bilgileri orada oluyor.
Hmm.
Sağlıklı bir dosya, yani hiçbir memur kendini riske atmak istemez.
Hmm.
Yani bir inceleme olduğunda dosyanın e, tam olması gerekiyor. Ya bir inceleme, bir dosya hazırlanıyor. Dosyada bir eksiklik varken veya tamamlanmamış bir şey varken maaş bağlamak o, o, o servisteki bütün memurları sıkıntıya sokar. Hiçbir memur da kendini sıkıntıya sokmak istemez.
O yüzden oradaki fiziki çalışmanın, e, ora, e, oradaki e, dosyanı, örnek veriyorum mesela Bağkur'la ilgili az da olsa iki günlük, üç günlük bir Bağkur'unuz da olsa e, o Bağkur'a yazı yazılıyor, oradan cevap bekleniyor. Bunun süresi de en az bir ay. Bir ay oradan, yani bir Bağkurlu'nun e, emekliye bağlanması için Bağkur'u farklı Sosyal Güvenlik Kurumu merkezindeyse, mesela Pendik'te, Pendik'te olan e, bir e, emeklilik dosyasının Bağkur'u e, Ümraniye'de veya Kadıköy'de veya işte Büyükçekmece, Beylikdüzü bu tarafta olsa dahi bir fiziki yazışma gerekiyor. Yani o dosyanın memur e, yazı yazıyor, Bağkur, ilgili kişinin Bağkur dosyasını bize gönderin diye. O evrağın postayla oraya gitmesi, oradaki memurun kayıttan, evrak kayıttan geçmesi, oradaki memurun o dosyayı hazırlayıp tekrar ilgili istenen kuruma göndermesi bir ay sürüyor. <clears throat> Mesafe çok önemli değil. Bu yazışmanın prosedürü öyle. Dolayısıyla kafa, kafadan bir ay kaybediyor Bağkur'u olan.
Buyurun. Yani Bağkur'un bu noktada da şeyi var. E, maalesef bir dezavantajı mevcut. Özay Böbeş demiş ki dün ben de yüz yetmiş, yüz yetmişi aradım. yüz yetmişte aynısını yaptım. Bağlandı. Hangi aynısı onu kaçırdım ben ama e, şey de sorulmuş. yüz yetmişi arasak faydası olur mu diyenler de var. Hani hızlandırılmasıyla alakalı vesaire. E, D Y S'ye bakmayın diyenler var mesela. D Y S'de hani bir şey yürümüyor falan. E, yani yüz yetmişin ne kadar müdahalesi var onu da bilmiyorum ama Özay Bey aradım hani bağlandı diyor ama belki de sırası geldi o şekilde bağlandı, bilemiyorum.
Belki de denk gelmiştir öyle.
E, belki de denk gelmiş de olabilir. E, ama yani şunu biliyorum, yüz yetmişin <laughs> ben de daha önce çok aradığım için çok büyük bir böyle yaptırım şeyi yok. E, genelde arıyorsunuz, mevzuata bakıyorlar falan, işte onun üzerinden bilgi vermeye çalışıyorlar. E, bir yaptırım şeyleri var mıdır yok mudur? Var Murat Bey demiş mesela Menekşe Hanım. yüz yetmişten bir şey çıkmaz diyenler de var. Yazı gönderiyor demiş mesela Özay Bebeş. O şekilde bir ilerleme oldu diye söylemiş. Ee, böyle meseleler var. Peki sorulara bir geçelim. Sorular kısmında yani çok ucu açık bir konu. Hani nereden konuşsak, nereden anlatsak elimizde kalacak olan bir mesele ama nasıl etkiler vatandaşı onu da e, bakın mesela Çetin Bey, Menekşe Hanım diyor ki ben de aradım diyor. Benim adıma dilekçe oluşturdular. üç gün sonra bağlandı diyor. yüz yetmişi aramış. Ee, onun adına dilekçe yapmışlar. Sonra üç gün sonra bağlamışlar. Bilmiyorum, deneyin. Yani eğer böyle bir şey işe yarıyorsa bilemiyorum. Belki de işte dediğimiz gibi denk gelmiş de olabilir. Ee, onu ifade etmiş olalım.
Ama şöyle şöyle bir şey de var. Yani Alo, Alo yüz yetmişi e, herkes arayabilir.
Hı hı.
Herkes arayabilir. Yani Alo yüz yetmiş e, Ne şekilde müdahale edebilecek veya Alo yüz yetmişten gelen e, talepler önem alacaklar. İşte o zaman e, öyle, öyle de bir sıkıntı var, bir belirsizlik var.
Hmm. Yazı yazı yazılıyormuş mesela. Yazı yazılıyormuş. Ama yazı yazılsa da tahsis numarasına göre yapılması lazım.
Evet.